Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rıdvan kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. 3 haftadır abi bu kadar KOSTİC aşığı bir adam görmedim. Kostic'te bir kadro kur, iyi orta açıyor falan filan, Inter Milan tamam kardeşim dedim. Bugün KOSTİC ilk 11 olacak şekilde bir kadro kuracağız. Ama nasıl bir kadro kuracağız birlikte konuşacağız. KOSTİC biliyorsunuz orta uzmanı. Sağ tarafta Beckham falan var mı bilmiyorum ama eğer şöyle Arnold Beckham tarzı oyuncular da varsa iki kanattan ortalama, bombalama falan yaparız. İleride böyle uzun forvetler koyduk mu yolumuzu buluruz diye düşünüyorum. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin isterseniz gelin bir Rıdvan'ın kadrosunu kuralım. Daha sonra da maçta orta kafa gol oynayalım. Kaleciyle başlıyoruz. Aa, Vitor Baia'yı çıkarmış. Bayağı iyi kalecidir, haberiniz olsun. Vitor Baia'yı alıyoruz. Aslında Oliver Kahn var 94 ama kimyası uygun değil. Kendisi bu arada şöyle baktığımda açıkta oynuyor. Daha önce de söylemişti bana. Yani kanatlardan orta açacağımız sistemde bir taktik bize kurduracak. Bakalım gerçekten de oynayabilecek miyiz bu taktikte? Şimdi 3 stoper olduğu için stoperler yok edici tarzda oyun tarzı olursa bizim açımızdan çok mutlu olacaktır. Şöyle gelelim. Bunlar evet yok edici. Yok edici olması lazım yoksa ileri çıkıyorlar arkadaşlar. İleri çıkarlarsa büyük sıkıntı yaşarız. Hernandez'in bu arada neydi? Şöyle bir kontrol edeceğim Hernandez'i. Şöyle geldim. Neredeydi o? Hemen şöyle bakalım. Oğlum biraz önce gördüğüm şeyi unutuyorum. O ya bir şey, yaşlılık böyle bir şey ya. Yani biraz önce bak nerede olduğuna baktım ettim. Ha, hücumcu defans bak. Bu olmaz mesela. Bize stoper lazım ama Tomori'yi gördüm. Hemen Tomori'yi yapıştırırım. Tomori. Onun dışında Nesta var. Nesta geç buraya. Maldini var. Tamam, üçlüyü kurduk arkadaşlar. Defans üçlüsünü kurduk. Üçlüde bir sıkıntı yok. Sol tarafımız okey ama sol tarafı yedekleyecek bir adama da ihtiyacımız var. Hemen şöyle bakalım, bu kardeşimiz ileride de oynayabiliyor mu? Oynayamıyor. Kosti'yi yedekleyemez. Tomiyasu da var. Oğlum bayağı da sağlam stoperler varmış. Davis var. Şöyle bakalım Davis. Ya geçtiğimiz yılın en iyi kartlarından biri. Millet kullanırdı. Şimdi kimse Davis'te oynamıyor ya. Vay arkadaş, ben Davis'i alacağım. Ben eskileri, maziyi unutmuyorum. Yani bu şekilde Cafu ileride oynayabiliyor mu? Şöyle bir bakayım. İleride oynayabiliyor. Cafu'yu da hemen gelelim. Şöyle alalım. Hatta şimdilik buraya da alabiliriz. Bakalım iki tane Dos. Yani Dos Go da oynayabiliriz ama iki tane Dos olarak da sağlam da dostlar varmış. Şimdi bir tane Patrick Vieira'yı koydum. Edgar Davids var ve Makalele var. Edgar Davids yok edici olarak Makalele de yok ediciydi ama ben Edgar Davids'i alacağım arkadaşlar. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Sağlam da kadro kurmuş. Şimdi Steven Gerrard sağlamdır, iş görür.
Rafael Leao yalnız bize işte şöyle daha böyle kanattan sağlam orta açacak adamlara ihtiyacımız var bizim. Arda Güler'i almış, 89 yapmış. Neymar, Schneider. Bak Schneider çok iyi orta açar. Okey. Rafael Leao'nun OOS kartı var. Şimdi OOS kartını hadi alayım deyip de orada Big Time'ı oynatmamak aptallık olur. O yüzden şey yapmayalım. O orada kalsın. KOSTİC'i ama böyle sol taraftan orta açarak yedekleyeceğimiz bir adama ihtiyacım var derken Vinicius Junior'ı gördüm. Yani Kostic'le mi oynayacağız şimdi biz? Vinicius Junior ve Coman varken yapma böyle şeyler diyoruz. Onları daha sonradan oyuna sokacak şekilde alacağız. Riyad Mahrez de var. Gerçekten bayağı sağlam bir kadrosu varmış. Ofansif hattı da çok önemli olacaktır. Dennis Bergkamp var. Şimdilik kalsın. Rashford var. Cruyff var. Martinez, Fernando Torres. Martinez ve Rashford gözüme çok çarptı. Cruyff'un bu kartını da alabiliriz. Oo, bayağı da iyi kadrosu varmış. Gerçekten canavarmış. Fernando Torres de var. Şimdi sol sağ kanatları tamamen Rafael Leao'yu da forvet oynatabiliriz. Alphonso Davies burada. Gerçi düşüşte gelse de yok ya. Alphonso Davies birazcık şey kaldı. Ben buraya Fernando Torres'i alacağım Alphonso Davies yerine. 2748 yaptık. Dostlar açıkta Kostic'te Schneider'de yerine orta özellikleri olduğu için bakalım orta kafada iş yapacak mı? Açıkta taktiğinde biliyorsunuz çizgiye çok yapışık oluyor. Birlikte kontrol edeceğiz şimdi. Dostlar sistem rakibi buldu ama şöyle bir sıkıntı var. Fernando Torres'le başlayayım. Şöyle bir sıkıntı var. Yakın bölge seçmeme rağmen Arap rakipler gelmeye başladı. Bu son güncellemeden sonra yine bir sıkıntılar var galiba. Dostlar oynamamıza gerek kalmadı. Maçı kazandınız dedi. Vallahi bedavadan puan aldık. 3 puan aldık. Şimdi tekrarlayacağım. Niye böyle oldu bilmiyorum ama bedavadan 3 puan almış olduk. Dostlar yine rakibi bulduk. Yine Arap geldi bu arada. Bu sefer de Rafael Leao babacım oynar. Her türlü oynar. Rakibi kontrol ediyoruz. 2650 kolektif güç. Allah'ını seviyorsan oyundan çıkmayın Araplar. Dostlar açıkta oynuyoruz. İnşallah açıkta oynamayız. Rakip bize yerleştirmez. Moreno. İyi gördü Neymar. Neymar gidiyor. Neymar attı pasını. Eyvah. Aldık. Çok güzelsin. Pasımı verdim. KOSTİC. İyi top. Bir pas daha. Kanadı verecektim. Kanadı bekleyen kumrular gibi olmadı. Kanat eyvah KOSTİC. Adamı sevdiği kadar varmış. KOSTİC şu an tek başına sırtlıyor bizi. Attım pasımı. Eğer ki verebilirsem harika bir top. İndir. İndir. Oğlum nasıl bir meme kontrolü? Göğüs değil bak o meme kontrolüydü. Attım. Hadi hadi. Lautaro Martinez. Ölüyordum lan söylerken. Pas geçmedi. Şu Araplarla bağlantılar hep kötü oluyor. Maalesef ki Messi verdi pasını. Maldini geçer mi?
Ver. Süpersin. KOSTİC. Oğlum KOSTİC çok iyiymiş ha. Şimdi verdim pasımı. Harikasın. At oğlum. Aha babacığım bunlarla nasıl yapacağız biz böyle, indirirsin. Süpersin. Steven Gerrard aldı. Şimdi Sneijder verdi pasını. Harikasın. En köşe Sneijder gidiyor. Verirsen büyük tehlike. Rafael Leao. Rafaela. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Taktik canavar değil mi be? Yemin ediyorum Van Gölü canavarı gibi. 1-0 öne geçirdi bizi. El Hacı Arap rakip karşısında. Ndombele. Moreno. Moreno pasını verdi. Gab. Bugün konuşamıyorum. KOSTİC. Güzel verdin. Harikasın. Aha. At kanka. Süpersin be. Gel. Sneijder attı. Bir pas daha geçer mi? Daha öncekiler gibi geçmedi. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Harikasın. Attım pasımı. Şimdi Sneijder. Yani bu kadar da mermi gibi atmaya gerek yok. Bu arada 60'tan sonra oyuna sokacağımız oyuncularla o kanatlardan bayağı işler de yapabiliriz gibi duruyor şu anda. Harikasın. Bir daha pas verdim. At kankam. Bu offside olabilir. Moreno. Orada Moreno'yu daha fazla zorlayacağım. Merak etmeyin. Neymar hayır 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 hayır. Cannavaro süpersin. Al. Ver. Ekonomiye can ver. Süper. Harika. Yalnız kanatlar falan fena açılıyor. Attım da pasımı. Ay Virgil. Virgil. Alırım. Alırım. Oradaki uzun presi yapmamız lazımdı. Eyvah. Aldım Kostik'te. KOSTİC çok iyi gördü. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak ciddi söylüyorum bu taktikle. Bak köşeye. Bu taktik bir şey canavar bir taktikmiş lan bu. Daha önce biz bu taktikle Rıdvan'ın hesabında oynadık bilmiyorum ama şu an tek tek kolumla oynuyorum biliyor musun? Tek tek elimle oynuyorum yani. Ndombele. Moreno. Bak adam da ne yapacağını bilemedi ki. Bak aldım yine. Ya en azından kalede alacağız gibi duruyor. Güzel. Bak kayacaktım. Var ya kayarım ama. Maldini. Attım pasımı Cannavaro şöyle bir gönderdim. Vallahi geçti be. Çok güzelsin. Attım. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu burada bizi durduramazlar ki. Bakar mısın ya? Orta.
There will be 1 minute added time.
Bak. Ya yemin ederim. Bilerek atmadım ha. Bilerek atmadım. İkinci yarıya birazcık ya şey olsun 3-0 girmeyelim yani. Tadı kaçar diye atmadım. Yoksa tabii ki de atardım. O golü nasıl kaçırdın ya? O golü nasıl kaçırdın? İkinci yarıya Rafael Leao ile başladık.
Gabriel Barbosa.
Laps attım bak görüyorsun değil mi? O kadar ya.
Number 10.
Oğlum çok rahat değil mi ya bak. Ya şu an mesela bağlantı cidden kötü.
Neymar.
Ama ona rağmen şu an bağlantıya gerek yok ki.
Number 11.
Ortayı açtım.
Lionel Messi.
Bak arka taraf. Oğlum çok iyi ortaydı bu arada.
Number 6.
Ndombele alamadı. Şimdi Sneijder girdi.
Coming on the field.
Bir pas daha verecek.
Number 20.
Olmadı. Moreno.
Şeyi de açık da vermedik adam akıllı ya. Ya da rakip mi çok kötü geldi bilmiyorum.
Number 8,
Oğlum adamın suratına atma.
Gabriel Martinez.
Aldım. Çok güzelsin. Bak hop.
Number 7, Ousmane Dembele.
Şuraya. Ver. Çok güzel.
Number 9, Frenkie de Jong.
Çok güzel. At bir daha. Ya bu kadar basit işte. Bak bu kadar basit. Arkadaşlar arada rakibe de vermek zorundayım. O da oynayacak yani. Adamın şu anda belki internete gidiyor, bir şeye gidiyor, şarjı gidiyor. Tabii ki de o da oynayacak. Verdim pasımı. Çok güzelsin. Rafael. Bak kanadı gördüm. Aa, sen şu anda bu faulü bana vermedin ama şu an çifte standart var bu işte.
The attendance for this match was 71,639.
Ya o fauldeyse ne olabilir? Edin Dzeko uzaklaştırdık. Hayır. Hayır. Çok güzelsin. Ne o kaymalar maymalar. Attım pasımı. Harikasın. Bakar mısınız abi ya? Bak. Attım. Martinez. Gol. Aa pardon, geçecektim. Gol sevinci yaptım. Çok özür dilerim. Ya sonuçta Arap rakip kızdırmamak lazım. Arap rakipler de bizim kardeşimiz. Onlar da bizim kardeşimiz. Rakip oyun planı yapmazsa yapmayacağım.
After 65 minutes,
Oğlum bir şey söyleyeyim. Canlı yayında açıktayım oynasak ya.
number 9, Lautaro Martinez.
Vallahi bak o kadar canım çekti ki şimdi. Vallahi ne bilmiyorum ya. Vallahi çok canım çekti.
Substitution in progress.
Sağından atıp solundan geçer gibi yaptık. Mart. Biz yapmadık değil mi faulü? Sakın. Attım pasımı. Arka direk. Aşırttım. Hayret edersin. Oğlum ne yapıyorsun? Suratımıza atlasana. Vur. Vur. Çok güzel. Pas. Hala orada riskli paslar. Hala orada riskli paslar. Hala çok riskli. Cruyff. KOSTİC. KOSTİC baktı. Arka direğe doğru. Martinez olmadı. Oğlum bir de sağlam iki tane şöyle kafacı bulsak var ya. Zıngıldatacağız ortalığı. Dikkat. Dikkat. Aldım. Çok güzelsin. Harikasın. Schneider. Bak. İzle şimdi. İzle. Aldım. Arka direk. Biraz fazla arka oldu ama. Ana! Alıyordum lan. Oğlum son 8 dakika. Uzatmalarla bilemedin 10 dakika.
Substitutions taking place.
Her türlü çık be kankam. Uğraştırma bizi hadi. Bitti zaten maç. Moreno. Orayı gösterdik öyle atsın diye. Attı ama alamadık. Dikkat. Cruyff. Güzel. Biz de. Biz de. Hadi. Hadi. Oğlum alın lan şu topu. Zeko aldım. Ver yavrum. Oğlum nasıl presti lan o? Çok güzel. Cruyff çok iyi gördü. Önüne atarım. Schneider çok iyi. Bir pas daha. Ah be, çok iyi ataktı. Kanka bu aralarda hata yapıyorsun bak, yapma. Ben senin adına gerçekten üzülüyorum. Yani gerçekten eyvah bir gol daha mı atacağım diye üzülüyorum yani.
2 added minutes has been indicated.
Cruyff.
Bir pas. Şimdi offside olabilir. Marquinhos ve maçı 3-0 kazanıyoruz. Dostlar aslında bir şey söyleyeyim mi? 3-1 3-1 4-2 falan oynuyoruz biz. Ya da 3-1 5-1 yapıyoruz. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Açıkta taktiği de bize iş görür. Vallahi ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Bak şimdi kafama da takıldı. Belki gece canlı yayında açıkta yaparım. Ben bu videoyu gerçi ne zaman çekiyorum? Cuma çekiyorum. Ben çoktan açıkta yapmışımdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.